Devam edeceğiz sohbete. İlk defa fan kulübünle geliyorsun, doğru mu?
Evet.
Yok muydu fan kulübün?
Yoktu.
Ha, evet, ilk defa fan.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki fan kulübünün buraya kaç kişi geldi?
Kaç kişiyiz? 30-50 gibi.
30 ama gelme sebeplerinin içinde bir şey var. Albümle ilgili, yorum farkı ile ilgili en güzel cümleyi kuran 30 kişiyi mi seçtin?
Evet, evet.
Evet. Bu arkadaşlar en güzel cümleleri kuran mı?
Öyle bir yarışma yaptılar. Kesinlikle.
Evet, sen oradan mısın? Neydi cümlen, neydi? Evet, paragraf şeklindeydi, neydi? Evet. Hayır, cümlen neydi? Evet, fikirlerini söyledim. Hatırlayamadı. Başka cümlesi olan var mı? Neydi cümlen, neydi? Linet değil, ganimet. Vay, evet. Güzelmiş, hak etmişsin. Zaten olduğun yerde doldurmuşsun gördüğüm kadarıyla. Gerçekten de
Çok dağınıktı. Böyle bir toparlayalım dedik.
iyi yapmışsın. Neler neler dinlersin?
Sağ olsun Nurdan'ın.
Dinler misin Linet ya da neleri dinlersin?
Linet'i bilirim tabii ve
Evet.
Teşekkür.
sesi çok güzel gerçekten.
Çok.
Sen albüm çıkartıyor hanımefendi. DMC'den bir albüm çıkartıyor, doğru mu?
Ne güzel, ne güzel.
Tabii albüm çıkartmıyorum ama Türk Kalp Vakfı yararına bir proje var.
Evet.
10 kişi, herkes birer şarkı seçip söyleyecek ve...
Ben de orada olacağım.
Gerçekten mi?
<laughs>
Ben geri çekileyim o zaman.
Sen de mi varsın albüm? Türk Kalp.
<laughs> Utandım bu sesle.
Evet.
Türk Kalp.
Elimizden geleni yapacağız tabii ama...
Estağfurullah.
Hangi parçayı söyleyeceksin?
Ya benim aklımda aslında Tuna Kiremitçi'nin sözlerini yazdığı ve Müslüm Gürses'in söylediği Affet Beni var.
Affet beni o.
Evet.
Güzel, süper.
Oo, güzel.
Güzel parça.
<laughs> Bakalım.
Tuna Kiremitçi'nin ta bir dönem bir grubu vardı.
Ne güzel.
Kumdan Kaleler diye. Bilen var mıdır onu? Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir sızı, cebimde bir revolver.
Ne güzel şarkıdır.
Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim.
Ve ben çekip giderim.
Bir ömür akıp gider diye. Çok güzel. Tuna'ya da buradan selam söyleyelim. Senin sesin nasıldır Serkan? Öksürdün sanki bir parçaya girecekmişçesine.
<laughs> Yok, çok kötü değil de ben söylemeyeyim ya.
Söylemeyeyim diyorsun.
<laughs> Öyle söyleyecek bir sesim yok.
Sen de Almanya'dan geldin.
Evet.
Almanya'dan geldin değil mi?
Almanya'dan geldim, doğru.
Senin iş dışındaki bir meziyetin nedir? Ne yapıyor? Bir şey var mı sende de? Bir özellik.
Ne gibi?
Spor, basket.
Yok, ben futbol oynuyordum.
Ha, futbol oynuyordun.
Evet, futbol oynuyordum.
Sonra bıraktın.
Sonra bıraktım, evet. Yani kötü oynamıyordum. İyi de oynuyordum açıkçası. Sonra 23 yaşında herhalde. Galiba sanırım 23'tüm. Artık yapıyorum, tabii ki yapıyorum.
Hala spor yapıyorsun. Yapıyor.
Ama
Serkan'ı nereden tanıyorsunuz bu film dışında? Kuzey Güney geç. Kliplerden. Hande Yener'in bir klibinde hatırlıyor musun onu? Bir vücut var.
Hayır.
Gerçekten ben bir görün isterim. Hande Yener'in o klibi var mı elimizde? Bir gösterebiliyor muyuz? Gösterebiliyor muyum? Bir gösterelim Serkan'ın o halini.
Nasıl?
Tersi bir görev.
<laughs> Linet diyor ki bir görebilir miyiz burada diye. <laughs> Sadece Linet değil anladığım kadarıyla birçok arkadaşına <laughs> diye yok yok. Yok yok, ben varken hayatta öyle bir şey yaptırmam. <laughs> Ezilmekte istemem.
O zaman sen soyun.
Ben soyunayım al. <laughs> Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.